Merhaba arkadaşlar. Bugün GSM iletişimde Samsung G930 kodu olan S7 ekran içten kırık durumda. Ekran içten kırık durumda. Bayağı bir şuradan böyle bir darbe almış durumda. Bir de arka cam kapağını değiştireceğiz.
Her gün yok. Haftada bir defa bir gün yok bir defa. Yok. Haftada bir gün. Her gün cumartesi var. O cumartesi var. Çok güzel oluyor. Her zaman değil, her gün.
Ahmet gel çay servisi yapalım kardeşim.
Bir haftaya batarya bekliyorum. Biliyoruz abi. Tamam abi, batarya beklerim, altını yaparım onu. Bir hafta batarya. Var mı? Batarya yok mu? Bir hafta batarya burada var aslında ya. Bir hafta 5 tane batarya. Yapıyorum abi. Bir hafta yaparsın adamı. Hatta onun üzerinde var ya. Zaten video var şu an. Bu anakartı var. Aynı yapıyor. Burada bak son. Nasıl?
Yok senin burası çok olmaz sağ ol. Bunu bölgeyi bozma. Bu son bir sağ. Sağ okula gidiyorum ben de sağ sol öğretiyorlar. Haftaya da aynı. Ha?
Normalde
Var mı? Bekliyor musun? Batarya var. Ne var?
Ama
Bize yardım edin ya. Evet, Ahmet, ben de kardeşim bir şey lazım var kardeşim bize yardım edin. Ahmet, yardım lazım oldu mu çağır kardeşim. Ha. Biraz oturun bize götürelim biraz sıkıntı yok adamlık ya. Bu hiç hoş değil, anladın mı?
Abi hayatım öyle.
Bu değil yani öyle bir hani bir şey olsa ben bile girip çıkmak yaptım.
Ben
Yani bir şey olsa bilmiyorum da. He. Şimdi ha. Yani bakıyorlar bunun yardımcı oluyor, telefoncu giden çıkan belli değil. Küçük ayıklar, genç motorcu, Süleyman bazen çarşıda pazarına bağlı. Ben gidiyorum çarşamba öyle diyorlar diyor. Hayır, o günlere de ben biri istemiyorsun
Ama
Arka kapağı zaten şey yok. Arka kapağı böyle yok. Onun ayrı arka kapağı yazıyor, bunun numarası yazıyor ki gelsinler. Bunlar da yağlıdır yani.
Abi
Abi.
yapma.
Yok.
Niye?
Yok yok bana bir şey
Abi
Yok yok
ya benim abi ben kusura bakma.
yok yok adam kendisi abi bana kesinlikle öyle bir şey
Ben dedim abi kusura bakma hiç dedim. Benim de ister dedim.
demedim.
Ben de istemedim.
Yok abi adam öyle bir şey dememiş, ben eminim.
Abi tamam kabul ettin yani.
Adam da dedi ki abi dedim, zaten de o sizden Tamam dur bir dakika.
Adam kesinlikle söylemiş. Adam almış onu dedi ki onu dedi ben de öyle yapmak istedim. Ondan öyle demişler abi.
Dur dur tamam ya.
Ben eminim bu konuda.
Amcam bir şey abi problem değil değil de.
Tamam neyse Hasan konuşturma özüne
Yok
Ya
baksın ya.
konuşturmayın.
dur abi. O nereye geldi var dedim.
Bunlar bak trip yapıyor. Çocukları görüyor musun? Nasıl trip yapıyorlar abi? Çünkü çıkıyor yani niye çıkmamış şimdiye kadar daha?
Ya tamam kendisi niye öyle söylüyor? Yok. Çünkü ben eminim öyle bir şey demedim.
Yo adam tamam abi.
O telefon zaten onu oğlunun muhtemelen oğlu o telefonu niye yapmamış?
GSM iletişim. Önemli değil. Tamam tamam. Ben şimdi bakıyorum hiçbir şey yok.
Hasan telefona baksan daha iyi.
Doktor abi zaten ben değiştiriyorum değil mi şimdi?
Hı?
Hayır oğlum ben GSM iletişim abi.
O kadar değişik, değişik.
Tamam bak.
Niye demiyorsun?
Nereden abi?
Nasıl?
Ha gel abi.
Ne abi?
Ben bilmiyorum.
Ne diyorsun abi? Ne zaman Ne zaman ne zaman abi? Ne diyorum? Yapıyorsa oğlum yapıyor.
Yok yapma yapma.
İşini yapmışsın adam bir konuda yapmak buraya bir kapıda yapıyor.
Benim Kaptan. Kaptan kamera
Ben biliyorum.
zaten
Biliyor musun? Ben adamı gördüm.
Nerede? Kamera değiştirdim. Kamera kendine değiştirdim. Bütün arkadaşlar.
Onlar işini yapacak. İstersen telefon vereyim mi? Normal.
Yok.
Millet demesin 10 lira.
Yok.
10 lira kullanıyor. Hani
Ben gelemedim.
He.
Sonra bakmadan yanında.
He. Batman'a mı? Ne Batman'ı? Ne Ahmet'i? Ne Fransız?
Yok yok. Ekim. O ne oldu bana aradı. Onun ismi neydi?
Hamit. Hamit.
Hasan hiç göndermedi.
Bana ne göndersin? Hamit'i sen tanıyor musun?
Abi bizim buranın yanında bu geldi.
Hamit kim? Kim Hamit?
Yok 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 değil değil.
Başka Ahmet yok ki bu evde.
Evet.
Ben gittim. Neyse tamam gidelim işine bak. İnşallah o ilgilenince sorun yok. Nasıl Ahmet ne var ne yok bir bakayım abi. Nasıl? Nasıl misafirler yapıyor mu?
Değil mi?
Ata nereye gitmiş?
GSM iletişim. Eski bakarız. Tabii tabii elimizdeki Samsung'un markaları orijinal. Birebir
Şu an diğer Yalçın aradı mı?
Yok yok. Uzaktan
Akşam
9'da
Şu an diğer Yalçın aradı mı?
Bizim ekran sorunu var.
Hangi
Yani çok yapıyor ya bazen. Ben de tamam değil mi?
Ha ısınıyor.
Var altyapı O anakartı var.
Orada anakart var. He. Evet, evet. Ben bunları değil mi? Anakart ısınınca yapıyor.
Bazen açılmıyor Garanti
Tamam. Tamam, ısınınca yapıyor.
Ya şunda bir yaptın mı? Ben bir yapayım yapayım.
Evet. Bir bak ama bir bak emin ol ama ısındıktan sonra yapıyor ise o anakarttan veya ısındıktan sonra internete bağlanınca oluyor. Biraz ateşini test etsin abi.
Alo.
Yani telefonunuzda iPhone 4 kablo
Onun çizgisiyle görüştüler işte. Nerede her türlü A var
iPhone 4 kablolu nereden bulacağız?
Yok.
çıkar gelirse
Evet.
Evet, normal. Yok efendim, normalde pazar servisi. Salı günü kapalı olur. Eğer pazartesi günü havale EPT ya da kapıda ödeme hangi seçenek isterse. Kapıda ödeme. Ya kapıda ödeme olsa da iPhone telefon alıyor. Hizmet olsun. Ama hiç işlem yapmıyor. Hizmet olarak kredi kartı olarak yeterli. Evet. 300 lira mı lazım? Evet. 120 TL. Evet, bir de arka kamera değiştirdiler. Çalışmıyor diyor. Arka kamera. Arka kamera değil.
Yani
Yok. Bize fiyat olarak başka ne kadar veriyorsun? Değil mi?
Normal olarak 120 TL biz veririz.
Bayram. Ziya Yalçın. iPhone 7. Ekran değişimi bir de arka kamera değişimi. Sana arka kameranın değişmesi 200 TL mi? E niye değişmiyor? Adam diyor ki benim kameramda bir sorun yok. Ben size değiştireyim demiyorsun diyor. Ha, yok çalışıyor diyorsun ya. Şimdi çalışıyor diyor. Valla adam çalışıyor diyor. Ne yapayım? Ne kadar alıyoruz bundan? 220 ne kadar alıyoruz bundan?
Tamam.
Alo. Gel abi şöyle bir şey. Şimdi arka kamera tamir istiyor arkadaş. Ama niye bırakıyor? Ama değiştirmesin. Siz biraz gidersiniz diye. Mesela değişiyor.
Dokunmatik.
Tamam.
Full boş mu şarjı?
Evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi S7 arka cam kapak ve ekran değişimi başarıyla gerçekleşti. Şarjı full boş olduğu için şu anda cihazı açamıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.